Selamlar olsun Ozan abi.
Umut Meraş'la ilgili olarak Beşiktaş'ın ben yakın zamanda, yakın süre zarfı içinde, belki şimdi, belki yarın Umut Meraş için resmi bir teklifte bulunma ihtimali çok kuvvetli. Bunu dün öğle saatlerinde haberleştirdik A Spor'da. Umut Meraş ilgisini. N'Sakala ile ilgili durum belirleyici olacak. Çok şükür N'Sakala ile ilgili çok Allah korusun vahim bir durum yok.
Çok şükür.
Çok fazla futbol hayatını doğrudan etkileyecek bir durum yok.
Vallahi çok korktuk ya.
Ama hafta sonu oynamayacak. Umut Meraş'la ilgili olarak Le Havre'nin istediği 1.4 milyon euroluk bir para var. 1.4 milyon euroluk para.
Bonservis diyorsun.
Bonservis. Bonservis halledilirse.
Le Havre.
<laughs> Çünkü öyle deyince başka çağrışım yapıyor.
Ne?
Le Havre.
Sercan.
Le Havre.
Le Havre. Le Havre. Neyse.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Ya boş ver.
Le Havre.
Tamam.
Lütfen bir daha söyler misin?
Yok, söylemem.
Beni birazcık seviyorsan söyler misin?
Bak aynı şey. Le Havre.
<laughs> Bak Selim söylüyor yan tarafta.
Seni seviyorum ama söylemeyeceğim.
Le Havre.
Tamam.
O hayır, o gene aynı şeyi yapıyor da.
Le Havre. Le Havre 1.4 milyon euro istiyor Fransız kulübü. Fransız kulübünün <laughs> en mantıklısı.
Bir kere söyleyip hemen diğer kanal değil mi?
Tabii Fransız kulübü 1.4 milyon euro istiyormuş.
Fransız ekibi.
Ben Ahmet Nur Çebi'yi tanıdığımı düşünüyorum uzun zamandır. 1.4 milyon euro verecek bir başkan değil. Tutucu bir başkan. Ve bu 1,5-2 yıllık süreçte her transfer sürecinde isim önemli değil. Mehmet ismi olabilir, Hasan ismi olabilir. Her transfer 3-4 hafta bizim öğrenebildiğimiz kısımdan 3-4 hafta sürüyor. Pazarlık süreci çok var. Umut Meraş için de aynı şey olacak. Umut'la Beşiktaş anlaştı mı diye sorar mısın bana?
Umut'la Beşiktaş anlaştı mı?
Anlaştı. Umut Beşiktaş'a gelmek istiyor. Ama burada kulüp Fransız ekibinin istediği o 1.4'ü Beşiktaş vermez. Beşiktaş 750-800 arasında, 1000 euro civarı arasında bitirmeye çalışacak.
Umut Meraş tamam diyorsun. Sıra Fransız kulübünü ikna et.
Evet. Zaten
Umut'un peki, özür diliyorum bölüyorum. Maaş konusunda bir görüşme var mı Umut'la?
estağfurullah. Var. Var. 1 milyon euronun altında Beşiktaş vermeyecek. Oyuncu tarafı 900 bin euro civarında, o da 800-850 bin euro civarında tamamlanır. 800 ile 950 bin euro civarında kaç yıllık olduğunu bilmiyorum. 3 veya 4, yanlış bir bilgi olmasın. Ama Ahmet Nur Çebi 1.4 milyon euro vermeyecek. Açıklandığı zaman 1.4'ü asla biz göremeyeceğiz. 1 milyon euro seviyesi açıklanmıyor da hani öğreniriz en azından.
Zaten açıklanmıyor bonservis.
1 milyon euronun altında, belki bir tık üstünde olabilecek bir durum.
Hı hı.
Sergen Hoca'nın da beğendiği, Sergen Hoca'nın da olumlu rapor verdiği oyunculardan biri Umut Meraş. Onun için de 3-4 gün hareketli geçecek. Ama bitme durumu, olumlu bitme durumu kuvvetli olarak görüyorum. Henüz bir resmi bir teklif yok.
Ama oyuncu Fransız takımına dedi ki ben gitmek istiyorum. Ufak da bir alacağı varmış. 150-200 bin euro. Onu da düşersiniz. Biraz da siz düşün. Artık yavaş yavaş son sene. Beni bırakın. Orada o kısımlar biraz oyuncu hallettikten sonra Beşiktaş devreye girecek. En son öğle saatlerinde yoktu teklif yani. 5-6 saat geçti.
Evet.
Olumlu bitme olasılığı yüksek. Kaan Ayhan'da olmuyor.
Bu da
Şu
Bu da
içimden geldi değil mi?
<laughs> Kaan Ayhan da olmuyor.
<laughs> Aslında bu yoktu.
Bugün biz de benzer şeyler duymuştuk. Şimdi İspanya basını da yazmış. Bir yandan ona bakıyorum telefonda.
Ne yazmışlar?
Arturo Vidal, Fenerbahçe'nin orta saha adaylarından biri, İspanya basınında şey diye hatta hani bitmeye yakın şeklinde yazmışlar. Biz de araştıracağız.
Hı.
O İspanyol basın kuruluşunun adı var mı?
Var. Söyleyeceğim. Emol galiba. Emol şeklinde. Evet, Emol şeklinde bir şey dile getirmiş. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Niye gülüyorsun?
Versene Kerem okusun.
<laughs> İşte şu.
Allah aşkına verir misin? Yanlış, ha buraya girdi. Yanlış yere giriyorduk.
Aman Sercan.
El Sueño.
<laughs> Bayağı.
Hayır o değil.
O değil mi?
<laughs> O kısaltması mı? Yukarıda yazıyor Kerem.
Ha, Emol, Emol, Emol.
Emol diye bir şey.
Tamam. Yukarıda yazan El Sueño futbol diye bir şey.
Evet. Olabilir. Bir yurt dışında çıkan isimler önemli. Çünkü Fenerbahçe'de bahsettik durumdan. Yurt dışında çıkan isimler önemli. Biz de en kısa sürede doğruluk payını araştırıp şey yapacağız. Çünkü şey diye yazmışlar. Fenerbahçe anlaşmaya yakın şeklinde yazmışlar ama yaş itibariyle başkanın söylediklerine biraz aykırı bir oyuncu. Ama şunu da söyleyelim ki Vitor Pereira'nın verdiği liste üzerinden gidildiği için başkan söylediği lafları da cebine koyabilir.
Nasıl sızdı?
Kerem seni kınıyorum.
Bu arada Umut için
O kadar güzel sızdı ki müdahale edemedim.
Evet. Bu arada gerçekten ben Umut'la ilgili konuşacak zannettim.
merak uyandırarak bir de Suenyo Muenyo diye giderek <laughs> merak uyandırarak girdi.
Ben de.
Umut için şöyle ilginç bir şey vardı. Sen konuya çok daha hakimsin. Mevzuyu da daha yakından biliyorsun.
Estağfurullah.
Umut'un şöyle bir durumu var. Bir alt ligde oynayan bir oyuncu için Fransa'da kazandığı para oldukça yüksek. Bu çok konuşuluyordu bir dönem.
Hı hı.
Yani alt liglerde, hatta Avrupa'da oynayan oyuncular arasında en yüksek maaş alan oyunculardan bir tanesiydi. Bunu da öyle bir bilgi olarak paylaşmış olayım.
Beşiktaş'a gelmek istiyor.
Ya tabii bu şu demek değil, şu açıdan söylemedim.
Ya,
Yani Beşiktaş'tan çok yüksek maaş talebi olacak diye değil.
yok yok.
Geçmişte böyle bir durumu vardı.
Zaten Beşiktaş'ın Umut için vereceği, ya Beşiktaş'ın Umut için vereceği para da 800 ile 950 bin euro arasında.
İstese de alamaz zaten o parayı yani.
Bonservis ücreti orası halledilirse olacak gibi duruyor. Stoperle ilgili olarak ise Kaan Sassuolo bırakmadı. Yani Beşiktaş çok fazla uğraştı.
Çok iyi olabilirdi. Çok iyi bir hamle olabilirdi.
Çok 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 iyi olabilirdi. Neden? Aslında planlamanın değiştiğini buradan anlayabiliyoruz Kerem. Beşiktaş'ta 1, Ersin Destanoğlu. 2, Salih Uçan. Ki parantez açıyorum, Salih Uçan'ın 2 haftadır performansı düşük. Burası Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş taraftarı çok seviyor Salih'i ama sevdiği gibi krediyi verir ama kredi bittikten sonra da geri dönüşü zordur. Kendini göstermesi gerekiyor Salih'in.
Kaan olsaydı, özür diliyorum.
Evet. 2.
Kaan olsaydı Josef, Alex Teixeira ve olursa Gedson'lu plan daha kolay devreye girebilirdi.
Olabilirdi. En azından evet girebilirdi. 1 Ersin, 2 Kaan, 3 Umut. O zaman hücum hattında ve orta sahada Sergen Hoca istediği değişiklikleri de yapardı. İstediği ilk 11'le de kafasında çıkabilirdi.
Benfica 10 kişi PSV deplasmanında.
Girmesin. Girdi mi?
Girmesi.
Yok. Yani savunmadan oyuncu atıldı.
Ve eğlenici... Dakika.
Lucas atıldı. Daha hani benim önüme yansımadı ama dakika 33.
İlk maç 2-1 Benfica kazanmıştı galiba.
İlk maç 2-1 Benfica kazandı ama zaten yukarıda bu maçın muhtemel neticesinden bahsetmiştim.
Evet. Sen söyledin. Kaybedecekler dedim.
Evet.
Maç
Bakalım.
Çok enteresan ya harbiden.
sonunda 10 kişi kalmasına rağmen 5-0'lık bir Benfica <laughs> galibiyeti değil mi?
Beraberlikte kurtarıyor.
Ahmet hemen lafımızın arasına girmeden Beşiktaş'ta devam edeyim.
Kerem aynı site Alexis Sanchez'i de iddia etmiş.
Aa,
Bakacağız, iş çıktı bize.
Bunlar biraz galiba etkileşim kovalayan bir siteye de benziyor.
%70'ini ödeyerek maaşını kiralama.
şunla ve bu dönem özellikle bunu İtalyan basınından ben fark ediyorum. Beşiktaş'ın adının birazcık geçtiği bir oyuncu 2 saat sonra İtalyan basınında bitti. Ertesi gün İstanbul'da etkileşimin tadını aldıktan
Etkileşimin tadını aldılar orada.
Felaket.
sonra bu dönem çok fazla ben fark ettim.
Bu yeni değil ama.
Bunun İtalyan meslektaşlarımız biz zamanında çok fazla hata yapan bir muhabir olarak söylüyorum. Transfer dönemi bittikten sonra bunun sıkıntısını yaşayacaklar. Bence burada
Yaşamıyorlar Sercan. O adamlar kimlerden bahsettiğini biliyorum az çok.
yaşamaz. Evet evet.
Ya inanılmaz. Biz yanlışlıkla bir satırı böyle yanlış söylesek kıyamet kopuyor. Mesela bir tane İtalyan gazeteci, ismini vermeyeyim tabii ama arkadaşımız diyelim.
Bağlanmak zorunda kalabilir.
<laughs> Hayır. Ya Türkiye'ye dair yazdığı her şey ya burada çıkan haberleri derleme ya da sallama.
Evet evet.
Çok açık konuşuyorum. Ama hala mesela etkileşim olabiliyor. Bizde en ufak bir sıkıntıda.
Çünkü buradan etkileşim olduğunu görüyor. Ona göre
Yo ama
Görüyor.
kullanıyor bunu.
hani diyorum ya biz Sercan mesela sen şu anda Gedson konusunda bir yanlış bir haber yapsan, bir şey söylesen çıkmasa çocuğa yemediği laf kalmaz.
Evet.
Bu adamlar sürekli yapmalarına rağmen hala bakıyorum herkes kaynak gösteriyor vesaire. Ya bak
Planlama, doğru söylüyorsun. Planlama gereği normal şartlarda sezon başında yerli stoper, orta saha zaten 1997 doğum bir oyuncu olabilirdi. Şimdi sol bek transferi Umut yerli bir oyuncu planlaması geldikten sonra ben Kaan haberlerinin artık dün itibariyle bunu haberleştirdiğimiz için söylüyorum ki en baştan beri Kaan transferinin çok zor Diye yorumlayan veya haberleştiren biri olarak söylüyorum. Yarından itibaren Beşiktaş'ın yeni yabancı stoper adaylarına haberleştireceğiz gibi duruyor. Yeni yabancı stoperlerini. O nedenle o Godin zormuş.
Eski adı geçen isimler arasında birileri olabilir mi?
Godin zormuş. Belki
Leb demeden leblebi anlıyor.
haber değil. Sadece yorum olarak <clears throat> söyleyeyim. Montero aslında çok mantıklı olur diyeyim mesela. Haber yapmıyorum değil mi şu an?
Evet.
Francisco Montero, Beşiktaş'ın eski futbolcusu. Beşiktaş'ın stoper planlamasında belki 3. stoper olarak mantıklı olabilir yorum yapıyorum sadece. Beşiktaş'ın ilgilendiği oyuncu demiyorum ama. Kaan Ayhan transferi önemliydi. Olmadı.
Sercan, Kaan'a çok küçük ek yapayım mı?
Lütfen.
Seni bölüyorum böyle, kusura bakma.
Yok, hayır.
Kaan geçen sene sözleşmesi bitiyordu. Bir opsiyonu vardı o dönem. Fortuna Düsseldorf'tan ayrılacağı dönem.
2,5.
Galatasaray çok istemişti. 2 milyon euroya alınabiliyordu.
2,5 değil miydi? 2,5.
2 milyon euro.
Pardon.
Kenan için de aynı şeyler konuşuluyordu ama Kenan'ın durumu biraz daha farklıydı.
Hı hı.
Kaan için 2 milyon euroyu yatırdığınız anda oyuncuyu kadroya katabiliyordunuz. Fatih Hoca çok istemişti. O dönem Galatasaray bugün işte bu verdiği bonservisler gibi bir sıcak para ortaya koyamadığı için Kaan'ı alamadı. Şu anda 7-8 milyon eurolardan bahsediyoruz mesela. Yani bir senede değişen durum
Evet.
Ben babasıyla konuştum çok sık Kaan'ın.
bu oranda.
Yani aslında burada kulüp tarafı halledilse çok kolay şekilde yapılacak bir transferdi ama istedi.
Yani oyuncu Türkiye'ye gelmek istiyor diyorsun.
Net bir şekilde. Şimdi Beşiktaş indirgiyorum biraz da. Oyuncu Beşiktaş'a gelmek istedi. Kaan'la anlaştı Beşiktaş. Ama kulübüyle ben hiçbir zaman anlaşma noktasına gelemedi. Kaan için Sassuolo ile Beşiktaş. Çünkü kiralama dedi Beşiktaş önce. Yok. 3,5-4 milyon euro verelim. Yok. Sassuolo'nun istediği 7-8 milyon, 6-7 milyon daha doğrusu çıkabilecek bir seviyede değil. Planlama bu şu an. Bence açık ve net şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bonus Batshuayi de ilk 11'de bu hafta sonu.